Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boxlarımızı açıyoruz.
Bugün sizlerle Toy Box
Evet, sürpriz yumurtalar var.
Annem bize sürpriz yaptı.
Haydi bakalım açalım bakalım ne varmış içinde.
Hadi.
Umut.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ve bana annem çok güzel kalemler de aldı. Onu da, onu da videosunu çekmemiz için şu taraftaki butona tıklayın.
Evet, beğenin değil mi bizi?
Evet.
Videolarımızın devamı için Ezmira'ya çok güzel kalemler aldık. Onun videosunu da çekeceğiz sizlere. Güzel resimler yapacağız. Hadi bakalım açın bakalım şeyleri.
Hadi bakalım.
Süpriz yumurtalarla başlayalım. Hadi Umut'unkini bir görelim önce. Hadi Umut çıkar bakalım. Kaç tane çıkacak içinden acaba?
Üç tane.
Oo, üç tane sürpriz yumurta. Göster bakalım içindeki resimleri. Wow.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tane aynı arabalar var.
Harika. Evet bakalım resimlerine. Oo, çok güzelmiş. Yeşil araba, kırmızı araba. Peki Ezmira'nınkine de bakalım.
İki tane yeşil araba var
Hadi Ezmira sen de aç.
Acaba benimkine kaç?
arkadaş. Arkadaşlar iki tane yeşil araba var. Bir tane kırmızı araba var.
Wow. Göster Ezmira.
Böyle arkadaşlar çok güzel değil mi?
Evet, harikaymış.
En güzeli benimki.
İkinizinki de güzel. Peki şeyler ne? Bonibonlar değil mi bunlar da?
Hı hı.
Hı, sürpriz yumurta.
Hadi şimdi içinden ne, ne e, oyuncak çıkacak acaba? Sürpriz yumurtaların.
Hadi açalım.
Hadi açalım.
Ben yeşil olanı açacağım arkadaşlar.
Hadi aç bakalım. Ezmira sen de bir tanesini aç.
Ben de bunu açıyorum. Gözlüklü Barbie'yi.
Hadi heyecanla bekliyoruz sizleri.
Arkadaşlar heyecandan açamadım. Arkadaşlar gücünüzü gönderin açabileyim.
Bana da.
Galiba galiba güçler geliyor, ben açıyorum.
Açmakta biraz zorlanıyoruz. Umut sen?
Açamıyorum.
Yardımcı olayım mı sana?
Hı hı.
Getir bakalım bana, ben açayım sana.
Dur. Arkadaşlar sanki bunu silikonla yapıştırmışlar. <laughs> Çok sert. Baba ya.
Evet arkadaşlar heyecanla bekliyoruz. Aç bakalım Umut. Aç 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 aç.
Yes.
Oo, Ezmira açtı. Umut da açtı. Göster bakalım nasılmış. Ha, daha çıkmadı. Bir kağıtları daha var. Onları da yırtacaksınız.
Evet.
Onları da aç bakalım Umut.
Arkadaşlar burada yemek için galiba kaşık var.
Oyuncak kısmı hangisi? Önce onu açalım bakalım.
Oyuncak kısmı bu.
O mu?
Hı hı.
Hadi göster bize.
Arkadaşlar açtım.
Oo.
Aa, arkadaşlar Barbie kaykayı. Barbie kaykayı arkadaşlar.
Ah. Arkadaşlar bunu buraya yapıştırmışlar. Aa, çıktı bile içinden. Açarken.
Bakalım Barbie kaykayı mı o? Göster bakalım bize.
Evet.
Aa!
Oo, harikaymış. Umut ikini açtı. Umut ne çıktı seninkinden? Araba mı çıktı?
Böyle bir kağıt çıktı.
Bilmiyorum.
Bakalım.
Aç.
Bu ne böyle?
Araba bakayım.
Yüzük çıktı, yüzük.
Yüzük.
Evet.
Açın.
Arkadaşlar Umut'unkini de açayım mı? Aç. Tamam.
Ezmira'nkine bakalım önce.
Açtım bile.
Baba açsana.
Oo.
Arkadaşlar.
Düştü.
Oo, çok güzel.
Umut'unkinde de yüzük çıktı. Neli yüzük bu?
Arkadaşlar bana şeyden yumurtadan Barbie kaykayı çıktı.
Bana da yumurtadan yüzük çıktı.
Böyle.
Parlayan yüzük çıktı.
Ama arkadaşlar onlar yapmışlar.
Harikaymış. Hadi çikolata.
Arkadaşlar bakın. Ezra açamadı. Açmadı.
Bakalım çikolatasına bakalım Umut.
Arkadaşlar ben açtım.
Bize göster çikolatasını. Oo, harikaymış.
Bana bana mı?
Hadi biz de afiyetle yiyelim.
Evet. Arkadaşlar zor açılıyor.
Bu sürpriz yumurtalarımız da sonra açacağız değil mi?
Açtım. Baba açsana. Açsana.
Tam açılmış oğlum.
Arkadaşlar açtım.
Açılmış da şey olmuyor.
Açtım ben arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Umut yemeğe geçiyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yiyoruz.
Evet, çikolatalarımızı yiyoruz biz.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar istiyor musunuz? Ha.
Kanalımıza like atmayı unutmayın değil mi? Hadi arkadaşlar bir hoşça kalın deyin.
Arkadaşlar şurada buton.
Arkadaşlar hoşça
Arka